Brawl Stars, Supercell tarafından ilk olarak 15 Haziran 2017'de beta sürümü çıkartılmış hızlı tempolu ve çok oyunculu bir gerçek zamanlı strateji oyunudur. Yayın tarihi 12 Aralık 2018'dir. Oyun 9 Haziran 2020'de Çin'e yayınlandı. Oyunun Çin versiyonu bağımsız bir uygulamadır ve özel Çin sunucularına sahiptir. Brawl Stars çeşitli oyun modları, savaş topu, elmas kapmaca, knockout, ödül avı, kuşatma, kupayı kötü, yalnız yıldız, alaşağı, tek ve çift hesaplaşma, sürpriz, son savunma, büyük oyun, robot işgali ve diğerlerinde karakterler aracılığıyla rakip takımı veya oyuncuları alt etmek üzerine kurulmuş bir oynanışa sahiptir. Oyuncular, her biri kendi ana saldırısına sahip olan birkaç savaşçı arasından seçim yapabilir ve düşman savaşçılarına saldırıp hasar verirken, daha çok hasar veren süper güçlerini doldururlar. Savaşçıları güç puanları ile yükselterek onları güçlendirebilir. Savaşçılar altın ile yükseltme yapılmaktadır. Savaşçıyı yükselttikçe yeni öğeler açılır. Bunlar aksesuar, yıldız gücü, eşya ve hiperşarjdır. Bunlar ile de karakteri güçlendirmek mümkündür. Oyunda ayrıca kulüpler vardır. Kulüplere katılarak yeni arkadaşlar edinebilir, onlarla oynanabilmektedir. Onun dışında kulüp oyunlarına katılarak ilerlemeyi hızlandıracak ödüller veya özel kostümler alabilmek mümkündür. Oyun içi dükkan da bulunmaktadır. Dükkanda teklifler, günlük ücretsiz ödül, savaşçılar için güç puanı, kostümler, krediler, elmas ve altın alınabilmektedir. Aralık 2022'de kutular oyundan kaldırıldı. Oyunda birçok oyun modu bulunmaktadır. Çoğu 3'e 3 dayalıdır. Ayrıca oyun modu olarak Battle Royale tarzı oyun modu bulunmaktadır. Yine çeşitli güncellemelerde eklenen sezonluk oyun modları da bulunmaktadır. Oyuna yakın zamanda savaş topu, elmas kapmaca ve temizlik modlarının 5v5 versiyonları da eklenmiştir. Bu 5v5 haritaları normal 3v3 haritalarına göre daha büyüktür ve savaş topunda kaleler ekstra olarak yandadır. Hesaplaşma modu, oyundaki ilk oyun modudur. Tek kişi ya da çift kişi oynanabilen bir oyun modudur. Bu oyun modunda amaç, arenada hayatta kalan son kişi takım olmaktır. Tek kişi oynarken sağlığını tamamen kaybetmenin telafisi yoktur. Çift kişi oynarken takımdan bir kişi hayatta kaldığı sürece diğeri bekleme süresinin ardından tekrar canlanır. Oyun modunda o anda açık olan harita çeşidine göre, kutuları parçalayarak ateş ve can atışı sağlayan güç küplerini toplamak, belli haritalarda olan enerji içecekleriyle kısa süreli ek atış gücü, hız ve direnç kazanmak, şifa mantarları ile can kazanmak, göktaşı ile vurulmak gibi farklı ek öğeler bulunmaktadır. Ayrıca oyunun açık olduğu haritaya bağlı olarak, haritanın belli bir bölümünden ortaya çıkan robotu öldürerek, ekstra güç küpü toplayabilmek mümkündür. Bu oyun modunun tüm haritalarında oyunun süresi ilerledikçe kenarlardan zehirli bulutlar gelerek haritayı daraltır. Elmas kapmaca modu 3'e 3 takımlar halinde oynanır. Oyun 3-30 saniyede biter.
Haritanın ortasında bulunan elmas madeninden aralıklarla elmasların çıktığı bu oyun modunda, 10 tane elması 15 saniyeliğine taşımayı başaran takım oyunu kazanır. Eğer iki takımda da 10 elmas varsa, 11 elması elinde tutan takım kazanır. Diğer takım da 11 elmasa ulaşırsa bu sayı 12'ye çıkar ve bu şekilde devam eder. Ortadaki madenden maksimum 29 elmas çıkar. Rakip takım oyuncularının topladığı elmasları, onları yok ederek toplamak mümkündür. Knockout modu 3'e 3 takımlar halinde toplam 3 set oynanır. Her sette oyuncular rakip takımdaki savaşçıları öldürmeye çalışır. Ölen bir oyuncu o sette yeniden doğmaz. Tüm üyeleri elenen takım seti kaybeder. En çok set kazanan takım oyunu kazanır. Düello modu, bu oyun modunda oyuncu oyuna girmeden önce kendine 3 savaşçı seçer. Oyuncunun seçtiği savaşçılarla rakibin savaşçıları 1'e 1 olarak karşılaşır. Amaç rakibin savaşçılarını yenmektir. Ödül avı modu, 3'e 3 takımlar halinde oynanır. Bu oyun modunda amaç, karşı takımdaki oyuncuları yok ederek yıldız toplamaktır. 9 süre devam ettiği sürece oyuncular tekrar canlanır. Süre bittiğinde daha fazla yıldız toplamış takım oyunu kazanır. Beraberlik durumunda, haritada mavi bir yıldız belirir. Bu yıldızı alarak, belli bir süre taşımayı başaran oyuncunun takımı kazanır. Eğer ki taşıyan oyuncu ölürse mavi yıldız karşı takıma geçer ve bu böyle devam eder. Soygun modu 3'e 3 takımlar halinde oynanır. Bu oyun modunda amaç karşı takımın kasasına ulaşarak yok etmektir. Karşı takımın kasasını diğer takımdan hızlı yok eden ya da süre bittiğinde daha fazla hasar veren takım kazanır. Savaş topu modu 3'e 3 takımlar halinde oynanır. Bir maçın süresi 2.30 dakikadır. Bu oyun modunda amaç, başlangıçta haritanın ortasında bulunan topu alarak rakip kaleye gol atmaktır. 2 gol atan ya da süre bittiğinde önde olan takım oyunu kazanır. Süre bittiğinde iki takımın da gol sayısı eşit ise uzatmalara gidilir. Bu uzatmalar esnasında haritadaki tüm nesneler, kaleler haricinde yok olur. Uzatmaların sonuna kadar eşitlik bozulmazsa oyun berabere biter. Robot işgali. Üçlü takım halinde yapay zekaya karşı oynanan haftalık oyun modudur. Amaç ortada bulunan kasayı yaklaşan robotlardan olabildiğince 2 dakika boyunca korumaktır. Süre ilerledikçe robotların gücü ve sayısı artmaktadır. Büyük oyun modu. 6 kişiyle oynanan haftalık oyun modudur. Bir kişi boss olur ve diğer 5 kişi boss'u belli bir süre içinde öldürmeye çalışır. Boss olan oyuncu diğer oyunculardan daha dirençli, güçlü ve hızlıdır. Oyunu kimin kazandığı, oyuncuların boss oyuncuyu yenme süresine bağlıdır. Eğer oyuncular boss'u 2.00 dakikada yenerlerse oyunu kazanırlar, aksi takdirde boss olan oyuncu kazanır. Boss Savaşı modu. Üçlü takım halinde yapay zekalı bir devasa boss robota karşı oynanan haftalık oyun modudur.
Amaç devasa robotu yok etmek ve bu esnada boss robottan ve boss robotun yardımcı robotlarından korunmaktır. 3 oyuncu da ölmediği sürece ölen oyuncular 20 saniye içinde tekrar doğabilir. Oyun boss robot yok edilene ya da 3 oyuncu da öldüğünde sona erer. Sıcak bölge modu 3'e 3 takımlar halinde oynanır. Ortadaki bölgelerin hepsini tamamlayan takım kazanır. Ortada 1, 2 ya da 3 bölge bulunur. Basketbol savaşı modu. Topu potaya atmaya çalışarak oynanan bir oyun modudur. Çizgi içinden potaya atılırsa 2, çizgi dışından ise 3 sayı kazanılır. Ancak işin zor kısmı pota sürekli hareket halindedir, bu yüzden zamanlama yapmak önemlidir. 5 puan veya süre sonuna kadar en çok puanı olan kazanır. Beraberlik durumunda bütün engeller yok edilir, pota hariç, yine beraberlik bozulmazsa maç berabere olarak biter. En son 2021 yaz güncellemesi eklenen oyun modu daha sonra kaldırılmış ve tekrar 12. sezon bir süreliğine daha oyuna eklenmiştir fakat tekrar kaldırılmıştır. Voleybol modu 3'e 3 oynanabilen bir oyun modudur. Bu oyun modunda amaç topu rakibin sahasına atmaktır. Top ortada durur, ilk hangi takım dokunursa diğer takımın sahasına gider. Eğer top yere değerse puan kazanırlar, 2'den fazla sayısı olan kazanır, beraberlik durumunda uzatmaya gider ve bütün engeller yok edilir. Eğer uzatmalarda eşitlik varsa maç berabere biter. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sıradaki oyun incelemesi sizce ne olsun?